Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, bugün ilk defa orada burada dolanırken size video çekmeyeceğim. Uzun zamandır daha doğrusu. Bugün bayağıdır merak ettiğiniz annemle ilgili işte nasıl oraya gitmiş, nasıl geri döndüler, neden geri döndüler, nasıl işe başladı gibi gibi e, sorularınız vardı. Bugün de dün akşam annemler bizde kaldı. Zaten onu daha sonra videolarda izleyeceksiniz. Bugün de annemle soru cevap yapmaya karar verdik. Hatta Instagram'dan ve YouTube'dan sorularını sorun diye, ama bayağı bir kısa zamanlı oldu. Kurzfristig <laughs> diyecektim şimdi. Kısa zamanlı olduğu için çok bir şey daha gelmedi. Herkes daha yatıyordur büyük bir ihtimalle. Saat şu anda on bir. Biz biraz erkenci olduğumuz için. İlk önce annem, ismi Nurhayat. Evet.
Evet dediniz ve kaybettiniz.
Evet. Ee, şöyle ben bir genel aklımda olan <coughs> sizin merak ettiklerinizi bir sorayım. Şimdi annenler genelde bana bu şöyle yazıyorsunuz, işte annenler nasıl gelip gidiyorlar oraya Türkiye'de kalıyorlarsa. İşte çoğunuz biliyorsunuz zaten Avusturya'da yaşıyorlardı arkadaşlar. Bayağı da bir yani kırk, elli, otuz, otuz beş burada yaşadılar. Daha sonra geri döndüler. Şöyle bir anneme dönelim. <laughs> Evet Nurhayat Hanım.
Bir önce bir enerjimizi alalım.
Nasıl buraya geldin? Nasıl buraya alıştın?
Mı?
Na, mı?
Mı demem lazım.
Yani, yani.
Yani ilk günden mi başlayayım?
İlk.
Ta ilk günden. İyi. Hatırladığım kadarıyla anlatayım. Yalnız unutamadığım bir şey var. Onu anlatırsam zaten herhalde yeterli olur.
Evet.
Yani biz tabii babamla nişanlandık. Bir sene nişanlı kaldık. Yurt dışındaydı o zaman. Ben Türkiye'de kalıyordum. Onlar yurt dışında olduğu için nişanlıyken nikah yapmak istediler. Ama ben ve ailem istemedik. Çünkü nişanlılık bir tanışma süresi olabilir, ayrılık olabilir, şey olabilir diye nikah yapmak istemedik.
Yani.
Nişanlıyken ayrılmak kolay da nikahlıyken boşanmak zor olur diye düğünde nikah yapılsın istedik. Onlar da kabul ettiler. Bir sene nişanlı kaldık. Ertesi sene geldiler, düğünümüz oldu. Ondan sonra bir hafta on gün kadar düğünden sonra izinleri bitti. Beni de aldılar, yola çıktık.
Yola çıktık. Ee, gurbette yaşayanların hepsi bilirler. O kadarını şey yapmama gerek yok. Edirne'ye kadar geldik. Yolculuğumuz nasıl geçti?
Bu arada bahsettiğimiz sene
seksen beş, seksen altı.
seksen beş seksen altı senesi arkadaşlar.
Edirne'ye geldik. O, oradan bir şekilde geçtik. Edirne, Bulgaristan, Yugoslavya. O zaman Yugoslavya bütündü, savaş olmamıştı. Yugoslavya, hepsini bir şekilde normal pasaportla gümrük kontrollerinden geçtik. Arabada ben, kayınvalidem, kayınpederim ve eşim. Avusturya gümrüğüne geldik. Pasaportları verdik. Onlarınkilerine tamam dediler. Benimkine gelince problem dedi. Geçemez dedi. Ondan sonra kayınbabam içeriye gitti. Polislere yalvarıyor. Ondan sonra işte ne yapalım bu kızı nasıl burada yalnız bırakalım? Polis nine dedi, bir daha demedi. Geri gidecek dedi. Buradan dedi konsolosluğa götürüp bırakın. Ondan sonra siz geçebilirsiniz, onu götüremezsiniz. Eyvah, ne yapalım şimdi? Oradan yok öyle yok böyle yok. Bir de kalabalık o sene, yani nasıl anlatayım size, bütün gişeler dolu ama e, Türkiye'de nasıl diyeyim size, Edirne'den Keşan'a <laughs> kadar diyebilirim yani, o kadar kalabalık. Bütün gümrükler aynı şekildeydi. O kayınvalidem dedi ki yürüyerek geçelim. Bir deneyelim tırların olduğu taraftan. İyi, biz aldık elimize bir bidon, yürüyerek geçelim derken polisin birisi bizi demek ki gözetliyormuş karşıdan. Ondan sonra geldi yanımıza. Arkadaşlar ben mucize görmedim diyemem. O arada yani mucize gibi bir şeydi. Çünkü biz orada çeşme var mı yok mu bilmiyorduk. Siz ne yapıyorsunuz burada dedi. Yani polise cevap verirken orada şeyi gördük, çeşmeyi. Su dolduracağız, geri döneceğiz dedik. Oradan geri döndük. Buradan gireceksiniz dedi. Geri döneceksiniz Yugoslavya'ya. Hadi giriş yaptık Avusturya'ya. Ondan sonra tabii polis kontrolünde olduğu için mecbur geri döndük. Oradan bu sefer kaynanan bir taraftan, kaynatan bir taraftan Almanya'nın arabalarını dolaşıyorlar. Yani herkese yalvarıyorlar geçirebilir misiniz diye. Tabii kimse kabul etmek istemiyor, risk almak istemiyor. Ondan sonra bir tane minibüs Dedi ki biz bir deneyelim. Kalabalıklar ama içeride en az on kişi varlar. Ondan sonra neyse e, kaynatam kaynanam Allah razı olsun dediler. Beni orada bıraktılar. Kendi arabalarına doğru gittiler. Ondan sonra aa biz kadınla arabanın yanına geldik. Kadın bu sefer arkadaki arabalardan korktu. Bana dedi ki kızım sen onları bulabilir misin? Orası da o gün ya tabii ben ilk defa geldiğim için ya da gerçekten çok kalabalıktı. Mahşer yeri gibi kalabalık. Eyvah ben ne yapabilirim şimdi? Nerede bulurum onları? Hangi gişedeler? Hangi kuyruğa girden girdiler baş? Şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Biraz da orada yani kendi e, şeyimi kullandım, inisiyatifimi. Kadın binmeden önce ben atladım arabanın içine. <laughs> Korktum çünkü yani onlar da beni alıp bir yerlere götürseler yapabilecek bir şeyim yok ama tek orada kalmayayım yani yalnız. Ondan sonra baktım herhalde kadının da gelini vardı, uzanmış minibüsün arka tarafında. Ben de onun yanına uzandım, çektim kafama örtüyü. <laughs> Çocuklar önde, şoför, bir de iki tane oğlu. Önde üç kişi oturuyorlar yani ama tam da yani ben bindim, polisin önüne geldiler, pasaport kontrol olacak. Çocuklar gördüler benim arabaya bindiğimi. Ondan sonra hemen yani bu videoyu takip eden varsa, hatırlarsa buradan selam olsun onlara. Binlerce kez dualar olsun. Anne baba belki yaşamıyor olabilir ama belki çocukları hatırlar. Ondan sonra çocuklar beni görünce arabaya bindiğimi, anneleri daha sonra bindi. Hemen cama, polisin önüne doğru yöneldiler, sorular sormaya başladılar. O zamanlar tabii ben bildiğim bir şey değil ama demek ki ellerinde kuponlar oluyormuş. Benzincilerden benzin alabilmek için. Almanya'ya gidenler de. Ondan sonra polise sormaya başladılar. Bizim elimizde kuponlar var, bunlarla nerelerden şey yapabiliriz, benzin doldurabiliriz, şu bu. Pasaportları polis onlara cevap verirken hepsini damgaladı. Onlara da cevabını verdi, saldı. Biz bir oh dedik. Biz geçtik.
Polisi kapı kıyıya getirmişler. <laughs>
Ben Almanyalıların arasında Avusturya'ya geçtim. Şimdi bizimkiler yok. Tabii bizimkiler de beni verdiler ama şimdi bilmiyorlar da ne olduğunu. Bir bakıyorum kaynanam <laughs> yürüyerek geçmiş Avusturya'ya. Geliyor bizi buluyor. Bir bakıyorum kaynatam yürüyerek geçmiş. Yürü, geliyor bizi buluyor. Sonra hepsi tekrar geri dönüyorlar. Tekrar çıkış yapıyorlar. Yani sizin anlayacağınız kendi arabalarına gidiyorlar. Bu sefer bizim durduğumuz yerinde karşısında tekrar polis vardı.
Dediler ki biraz daha ilerleyelim, burada şüphe çekmeyelim. Biraz daha ilerlediler. Bu sefer onlar biraz daha ilerleyince az önce kaynanam kaynatam bizi öbür tarafta buldular, bulamazlarsa diye ben bu sefer korkmaya başladım. Neyse, bizimkiler de gelmişler, gele gele gene aynı denk, e, gişeye denk gelmişler. Hemen sormuşlar, tanımışlar nerede kız diye. Kızı bir arabaya bindirdik, konsolosluğa yolladık demişler. O yani işlemleri bitirdikten sonra gelecek. Neyse, biz oradan çıktık. Oradan bizimkiler de çıktı, geldiler. Aman siz bizi bir görecektiniz. Hiç tanımadığımız insanlarla bir sarılışıyoruz. <laughs> Bir ağlaşıyoruz. Allah sizden razı olsun. İşte şöyle böyle ya biraz korktu insanlar, haklılar da. Hani şikayet olursa insan kaçırmaktan yakalanırız şu bu diye.
Yani.
Ama biraz tabii benim de e, ataklığım olmasaydı orada gümrükte <laughs> kalıyordum arkadaşlar. Gelinin yanına yatma, yattım geçtim yani. Avusturya'ya ilk geçişim çok heyecanlıydı. Yani her şeyi unuturum ben arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani benim çok fazla unutkanlığım var. Ama bu anı unutulacak bir şey değildi.
Yani.
İlk geçişim böyle. Biraz uzun oldu. <laughs>
Yo. Sonra buraya geldikten sonra
Buraya geldim tabii hiç pasaportta bir işlem yok. Pasaport boş. İlk de, e, defada yani ben geldim Pasching Gemeindesine, Pasching Belediyesi'ne. Aa, otuz senede Pasching Belediyesi'nde kaldım. Çok <laughs> sadığımdır gittiğim yere.
hala daha da buradayız.
Hala da Pasching Belediyesi'ndeyiz yani. Aa, çok iyi bir polis memuru vardı. Bir gün polislikten e, mektup gelmiş. Gittik Ali ile beraber. Yani Zeynep'in babasıyla. Tabii kaçak geldiğimi anlatmadık ama benim vizem yok diye anlattık. Ondan sonra şöyle böyle acaba geri döndürürler mi bizi? Çünkü o zaman daha sıkıydı arkadaşlar. Hani Zeynep o günleri bilmediği için şimdi daha kolay. Şimdi aile birleşimi diye bir şey var. O zaman da vardı ama o zaman önce e, davetiye gerekiyordu, şu gerekiyordu, bu gerekiyordu. Çok daha zordu. Şimdi aile birleşimi diye getirebiliyorsun mesela. O zaman daha zordu. Neyse oradan oraya atlamayalım. Polis memurunu anlattık. O da çok iyi. Herhalde öldü. Allah dinince dinlendirsin. Dedi nasıl sen buraya gelmişsin dedi. O senin ailen dedi. Benim ailem dedi. Kim buradan oraya gönderebilirmiş dedi. Kendine şey yaptı. Ondan sonra ben dedi yapacağım. Hiçbir şey olmayacak. Ondan sonra o polis yardımıyla benim vizem alındı. Biraz da şanslıyım herhalde arkadaşlar. O senelerde mesela kimse süresiz vize alamıyorken bir iki sene sonra benim süresiz vizem de çıktı.
Yani.
Yani böyle.
No. <laughs>
Biraz şanslı sayılırım o konuda yani.
Yani öyle gelmişler arkadaşlar ama gerçekten bakın e, ben daha çocuktum.
Öyle geldik.
Yani çocuktum ama hatırlıyorum, yani çocukluğumda en fazla şu an Oğuzhan kadarımdır herhalde. Hatırlıyor musun sen? Halıya sarmışlar, gelin de öldü.
Ha o evet.
Türkiye'ye gitmiştik o sene, geri dönüşte Türkiye kapısında daha yani çok iyi hatırlıyorum.
Ama Türkiye'de o. O zaman Yunan'dan geliyor.
Sırada beklerken birdenbire ön tarafımızda bir bağırış, bir çağırış, bir kıyamet koptu yani.
on altı saat beklemiştik o sene.
Evet ve gelini halıya sarmışlar ve bagaja koymuşlar geçirmek için. Kız orada maalesef, tabii ki de hava da sıcak.
Çok sıcaktı, çok kalabalıktı.
Çok sıcaktı, kalabalıktı. E, biliyorsunuz zaten sıla yoğunluğu maşallah, yani her gümrükte iyi kötü bekliyorsunuz. Ve yani nasıl akıl edememişler hani beklerken en azından çıkartalım diye, ya da korktular annemin dediği gibi hani hiç görünmesin en iyisi mi diye belki de düşündüler. Ama çok iyi hatırlıyorum yani bayağı bir bağırış çağrışla herkes ne oluyor diye bir paniklemişti. Sonra zaten ambulanslar bilmem neler gelince öğrendik ki orada kız maalesef ölmüş yani.
Evet.
Ya öyle ya hala yapanlar var mı bilmiyorum ama
Yo ondan sonra zaten içerideki bagajları şey koltuğun içindeki yemek şeylerine kadar bazen yemekleri örtüyoruz ya hani. Onlara kadar kaldırtırıp altında insan var mı diye çok uzun seneler arandı yani.
yani yani var yapanlar, yani şimdi aa nasıl falan yazmayın, ben sizi biliyorum. <laughs> Nasıl olmuş öyle işte hiç mi korkmadınız bilmem ne yazmayın. Sadece yani bizimkiler yapmamış öyle bir şey. Ben çocukken diyorum bakın size.
Yo ko- korkmadık diye bir şey yok.
<laughs> Hatırlıyorum yani.
Korktuk. Korktuk ama şimdi e, gümrükten geçmek mi korkunç? Yoksa o kadar kalabalığın içinde hiç bilmediğin bir yerde Türkiye'de kalsam korkmam arkadaş. Yani benim oluşum o. Biraz Zeynep o konuda bana benziyor sayılır. Korku nedir biz pek bilmiyoruz yani. Orada yalnız kalayım, burada yalnız kalayım, şundan korkuyorum, bundan korkuyorum. Allah'tan başkasından kolay kolay korkmayız ama şimdi e, o durum başka, bu durum başka. Türkiye'de Türkiye'de kalsam korkmam.
Ya dil bilmiyorsun.
Hiçbir şekilde korkmam. Ben bir şekilde dönerim memleketime ama şimdi Yugoslav, Avusturya biraz zor yani, hiç dil bilmiyorsun, kimseyi tanımıyorsun.
Yani.
Bilmediğin yani bir şeyde insan neden korkar? Bilmediğinden korkar, bildiğinden korkmaz. O yüzden korkmadım sayılmaz. Yani biraz kendi ataklığım olmasa büyük bir ihtimal kalacaktım. Çünkü teyze korkmuştu yani.
Teyze bırakmaya meyillenmiş yani.
Yo kızım sen onları bulabilir misin? Ben korkuyorum dedi.
Ya şimdi am yani.
Arkadan şikayet edenler olabilir. Dikkat çektik falan dedi. Ama şimdi ben oraya baktım, buraya baktım. O kadar mahşer yeri gibi bir kalabalık. Nerede bulurum onları? Attım kendimi arabanın içine. O da bir şey diyemedi. O da bindi arkamdan. Yattım gelinin yanına. Biz iki gelin beraber gide geçtik işte. <laughs>
Yani.
Bu kadar.
Ama kim olsa korkar. Mesela ben olsam ben de istemem. Çünkü arkadaki ya beni şikayet ederse, hadi şikayet etmesini de geçtim.
Ondan
Arabayı bir ararlarsa ve seni bulurlarsa ben nasıl cevap veririm?
ondan korktu. Ondan korktular zaten.
Yani.
Onlar da haklıydılar. Onlar da haklıydılar ama yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Yani ama Allah da yardımcımız oldu. Bir şekilde geçtik.
Yani. Sen nasıl bir çocuktun yani ben?
Hmm.
Ve annen hiç unut, annenin hiç unutmadığı an senin hakkında.
Ben size anlatmayayım. Ben Zeynep'in çocukluğunu size anlatmayayım. Zeynep, evet.
Yanlış olmuşsun diyor hep bana. <laughs>
Zeynep gerçekten yanlış olmuş, oğlan çocuğu olsaymış. Şimdi Mert'in kızına biz aynı şeyi söylüyoruz. Aynı halasına benziyor. Yani Zeynep de öyleydi. Zeynep de bir oğlan çocuğu kadar hareketliydi, aksiydi. Yani ben Mert'ten de çektim, çekmedim diyemem. Çocuklar, yani çektim derken yaramazlık konusunda çocukların hepsi tabii ki yaramaz ama Zeynep <laughs> felaketti. Zeynep yani bir oğlan çocuğu kadar vardı.
Var.
Kız çocuğu gibi otur oturduğun yerde deyince oturanlardan değildi yani. Ama büyüyünce akıllanıyorlar.
Ee, biri yazmış ki annenizi tanıyorum hala aynı güzellikte ve hanımlıkta sevgiler demiş. Bu da Bandırmalı Pınar on T R S yazmış Instagram'da.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Pınar'cığım. Bandırmaya gelince görüşebiliriz.
Ondan sonra Kübra yazmış bu sene görüştüğümüz e, Bandırma'da. E, Bandırma'da beraber keyif yaptığınız şey ne? Yani en çok keyifle yaptığınız şey ne demiş. Valla
Biz beraber olduğumuz her an keyifli.
<laughs> yani
Arkadaşlar biz böyle birazcık çılgınız. <laughs> Yani <laughs> biz oturur ağlarız, kalkar oynarız.
normal bir aile değiliz arkadaşlar biz yani.
Dakikamız dakikamıza benzemiyor yani.
Aynen öyle. Ee, Başka ne sorular geliyordu? Çok diyorum ya, çok kısa süreli attığım için akşamdan atsaydım belki daha fazla soru gelebilirdi. Daha on beş yirmi dakika anca oldu atalı. Şu an düşünüyorum sizden gelen soruları çoğunlukla. He, ne oldu da e, temelli dönüş yaptınız?
Hı.
Ve e, Türkiye mi yoksa Avusturya mı diye sorular geliyordu çoğunlukla.
Evet.
Türkiye'ye alışabildiniz mi?
O benim için çok yanlış bir soru. Neden? Yani sorunun cevabını başlarken asıl yanlışı ben yapmış olabilirim. Çünkü ben Avusturya'ya geldim ama <laughs> benim buradaki bütün arkadaşlarım da konuşsanız size aynı şeyi söylerler.
Annem her sene dönüyordu.
Ben geldim geleli hep geri dönüyorum. Hep. Yani tamam, insan yeri, yaşadığı yere alışıyor, alışmıyor diye bir şey yok ama benim için pek alışılmışlık söz konusu değil. Ben geldim ve döndüğüm güne kadar yani aşağı yukarı her gün duymadıysa arkadaşlarım iki güne bir ben dönüyorum dediğimi duymuşturlar. Çocuklarım da o şeyle büyüdüler. Döneceğimi buradaki herkes biliyordu. Çocuklar evlenince, Zeynep zaten daha önce evlenmişti. Mert'i de evlendirince bir sene daha bekleyelim bakalım nasıl olacak geçimleri, şuları buları deyince bir sene daha kaldık. Bir sene sonra işi gücü bırakıp memleketimize döndük.
<laughs>
Benim için Türkiye mi Avusturya mı? Tabii ki benim için Türkiye.
Yani şu an mesela buraya geliyorlar, burada sıkılıyorlar. Bir an önce <laughs> gitmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani.
Evet. Çünkü burada ne var?
Um,
Burada robot hayatı. Yani bakmayın siz Türkiye'dekilerin Almancılar Almancılar dediğine. Buradaki hayatı yaşasalar, aynı disiplinle çalışıp aynı disiplinle işe gidip gelseler, a, kazanç burada da Türkiye'deki gibi burada yaşarken. A- aynı şey ama Türkiye'ye gelince para yükseliyor.
yani.
O da bırakın da o kadar olsun, Türkiye'deki arkadaşlar gerçekten burada olup çalışsanız buradaki disiplinle siz de e, mesela diyelim ki bir yere gitseniz paranızın değeri orada şey olsa bir ayda aynı şeyi siz de yaparsınız. Burada ne domates domates ne biber biber. Siz bir kere Almancıların peşinde dolaşın, pazarda dolaşıyorken mesela benim peşimden biri gelmiş olsaydı, aa biberlere bak, aa domateslere bak.
Aha bak, ha bak.
Gayet bir görmemişlik yaşıyoruz yani. Onun için çok görmeyin arkadaşlar.
Yani. Bildiğiniz görmemiş oluyoruz Türkiye'de.
Yani senede bir ay bırakın da rahat etsin şu Almancılar dediğiniz insanlar. Biz bir kere ne Almancıyız ne de yabancıyız. Türkiye'de Almancı, Avrupa'da yabancı. Yazık bizlere ya.
Yok, vatanımız yok. <laughs>
Biz gayet de Türk'üz. Türkiye'de yaşayanlar evet şimdi benim bu sözlerim üzerine çok laf söylerler ama ben her şeyi gördüm arkadaşlar. beş sene bitiyor Türkiye'deyim. Yani milliyetçilik derseniz yurt dışında gelip bir sene, öyle bir ayla iki ayla hiçbir şey anlamazsınız.
Burada daha fazla.
Bir sene yaşamanızı tavsiye ederim. Ondan sonra vatanınızın kıymetini gerçekten anlarsınız. Ha şimdi şu bir senedir. Evet pahalılık mı pahalılık, evet yetmiyor mu yetmiyor. Ama o da düzelecek arkadaşlar. Her şey güzel olacak.
Geçecek geçecek diyor Tarkan gibi. <laughs> Ay, evet. Başka bir soru da gelmemiş dediğim gibi.
Neyse o zaman bana müsaade.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hepinizi öpüyorum.
Röportaj, annem diyor ki videoyu açmadan röportaj yapacaktın hadi yap.
<laughs> Hepinizi öpüyorum.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlemeye devam.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumları annem tek tek hangi video olursa olsun takip ediyor bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.